Doruk. Aa, evet arkadaşlar, Doruk'la biz bir tünel yaptık. Gördüğünüz gibi Doruk bütün arabalarını bu tünelin içinden geçiriyor. Evet, Doruk'la yeni bir oyunumuz bu. Aferin Doruk. Şimdi diğer arabalarını da mı alacaksın? Bak bunu da alabilirsin. At, geç karşıya sen. Geliyor Doruk, yakala. 1, 2, 3.
Ben de bunu.
Onu da al, onu da sen at bakalım anneciğim.
Bak.
Yavaş, yavaş anneciğim. <laughs> Yavaş. Al bakalım. Hadi onu da at. Polis araban burada. Bakalım Doruk oradan atabilip geçebilecek mi? Geliyor Doruk, yakala. 4x4 polis arabasını at bakalım. Buraya bakalım, biz de girelim Doruk'la birlikte, neler var neler yok. Evet, havalar çok soğuk, dışarı çıkamıyoruz. O yüzden biz de Doruk'la böyle evde oyunlar kurup size güzel anılarını paylaşıyoruz. Doruk ben de giriyorum, hadi gel. <laughs> Evet, tünelin içinden geçtim. Bakın, Doruk da peşimden geliyor. Doruk. Evet, Doruk şimdi ne yapmaya karar verdi? Tüneli mi yıkıyorsun Doruk? Ay, hayır yıkamazsın, o çok büyük anneciğim. Altında kalırım ben yoksa yıkarsan. Hayır. Çıkayım mı?
No.
Ama Doruk. Aa, Doruk, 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 Doruk ne yapıyorsun?
Bye.
Doruk tüneli yıkmaya çalışıyor. Bakın gördünüz mü? Ama gücü de yetmiyor. Ezilirsin anneciğim.
No.
Evet, çok uğraştın değil mi?
What?
Nasıl oldu bu şimdi böyle? Aa, değişik bir şey oldu Doruk. Altından geç bakayım bir. Geçecek misin?
No.
Bu ne böyle şimdi? Ne yaptın? Hemen düzeltelim. Geç geç, polis araban yardım etsin bize. Polis arabasıyla yapıyor. Bakın çok güçlü. <laughs> Ay Doruk ne yapıyorsun? Polis arabası yardım mı ediyor sana? Ay Doruk tünelini yıktın. Sıkıldın mı?
Gidelim araba dedim.
Tamam, arabalarını sür o zaman.
Bu benim.
Motosikletin mi? Odanda, git bakalım odana getir. Biz de bu sırada tüneli yapalım değil mi? Doruk şimdi motosikletine gelecek, bisikletine gelecek. Orada odanda anneciğim.
Odanda. Bunu da böyle düzeltelim.
Anne. Anne bunu.
Hadi git bakalım, geliyorum. Koş, geliyorum peşine. Bakalım Doruk nerede bulamadım. Evet, tünelimizi kurduk. Şimdi Doruk gelecek. Ama neyle gelecek? Acaba neyle gelecek? Evet arkadaşlar, Doruk geldi. Bisikletini almış, gelmiş. Bunu çok mu seviyorsun Doruk?
Yok.
Arkaya da baksanıza. Tamir çantasından birkaç parça setini koymuş. Çitlerini tamir edebilir misin? Çıkmasın diye. Hadi bakalım. Evet, bakın burada çivi yerleri var. Doruk oralara sokuyor. Tamir et bakalım anneciğim.
Bunu.
Oraya da tamir et. Biraz yanına git bakalım. Uzaktan etme öyle. Heh. Doruk Usta tamir ediyor çitlerini. Çünkü yıkılmasın, oyunlarımızı güzel oynayalım diye, değil mi? Evet. Doruk'un canı sıkılıyor arkadaşlar. Hava da çok soğuk. Dışarıda çıkamıyoruz. Biz de böyle evde oyunlar kuruyoruz. Ben de size güzel anılarını paylaşıyorum. Doruk'un yanına gideyim bakayım. Doruk, çitlerin arasındayım. Tamir ediyor musun anneciğim? Ettin mi tamirini? Tamam, polis arabasını getirebilir misin? Burada kalmış tünelin altında, seni bekliyor. İt bana oradan gelsin. Tamam, evet, git polis arabanı al, onu da tamir et. Önce çitlerimizi tamir edelim. Göstereyim size şöyle. Evet. Polis arabası da burada. 4x4. Gel bakalım. Gidecek misin? Tamam, git hadi. Git ve polis arabanı al, gel. Olur mu?
No.